Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileğiyle. Evet, bugün kalanşolarla geldim karşınıza. Son günlerde kalanşolar hakkında çok fazla yorum alıyorum. Evet, o yorumlara dayanaraktan bugün böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bugün sizlerle kalanşoların yapraklarında sararmalar veyahut da elimi değdiğim an pıtır pıtır yaprakları dökülüyor diye yorumlarda yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, maalesef aynı durumdan ben de muzdaribim. Bakın, bunlar benim hasta olan çiçeklerim. Hasta olan çiçeklerimi ayırdım diğerlerinin yanından. Çünkü birbirine birbirine çok çabuk geçiyor. Bu beyaz kalanşom benim. Beyaz kalanşom o kadar büyüktü ki hatta geçen yılki videolarımda saksıya sığmıyor diye başlık atıyordum. Bakın arkadaşlar, elimi değdiğim an pıtır pıtır dökülüyor. Yaprakları hiçbir şekilde kalmadı. Böyle bu şekilde kaldı. İşte yeniden tekrar canlandırmaya başladım. Elhamdülillah şöyle kurtardım. Allah'ın izniyle inşallah. Evet, şimdi gel gelelim diğer kalanşolarımda da aynı hastalığın bir türü tekrar böyle gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın sizlere şuradan şöyle göstereyim. Yapraklarında aşağı taraflarında böyle sararmalar şu şekilde oluyor. Sizlerin de eğer böyleyse gördüğünüz gibi bakın sevgili dostlar, bu hastalığın sebebi ne? Nasıl oluyor? Biz bunları bakın gördüğünüz gibi daha elimi değerken yaprakları böyle dökülüyor. Sizlerin de kesinlikle böyledir. Eğer bu şekildeyse ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın sağında solunda kenarlarında var mı? Var. Ben bunu buradan böyle kökünden tamamen asılıp hiç öbürlerine geçmesini istemeden bakın kökünü de kontrol ediyorum. Kökleri, evet, kökleri de gayet beyaz ve de sağlıklı. Herhangi bir şekilde köklerinde sıkıntı yok. Şöyle bir daha bakayım. Bakın arkadaşlar, kökleri bembeyaz ama gel görelim ki yaprakların uçları şöyle elimi değdiğim an tıkkadak gidiyor. Böyle olduğu zaman tabii ki hepsini kökünden çıkaramayız ama ben bunu sadece denemek için çıkardım. Şuradaki yaprakları hiçbir tanesini koymamak şartıyla hepsini toplayın. Yaprakların hepsini alın arkadaşlar, durdurmayın. Böyle sararan veyahut da dökülen yaprakları üzerinde durdurmayın. Toparlayın. Diğerlerine geçmesin. Bakın yapraklarında böyle hafiften yumuşamalar meydana gelmeye başlamış. Evet, bunların sebebi ne biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bunların sebebi bilin ki çiçeğimiz mantar hastalığı oluyor demektir. Bakın burada da aynı şekilde. Ve de şu dallarında hafif siyahlıklar meydana gelmeye başladı. Eğer bu şekildeyse ben bitkisel ilaç olarak kullandım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bitkisel ilacı kullanabilirsiniz. Ama ben herhangi bir şekilde netice alamadım bitkisel kullandığım ilaçlardan. Bunun da renginde böyle sararmalar meydana gelmeye başladı. Şöyle hatta yapraklarının uç kısmını kaldırayım. Aynı şekilde bu da öyle gördüğünüz gibi. Ne yapmamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, en çok yapmamız gereken ne? Bir ilk etapta sulamasını bir tık daha az yapmamız gerekiyor. Suyunu daha az verelim ki yani toprağı iyice kurusun, ondan sonra suyunu verelim. Ben bunları dün suladım. Bugün herhangi bir şekilde sulama vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, kullandığım ilacı sizlerle paylaşmak istedim. Mantar ilacı. Bakın şunu gösteriyorum. Şöyle mantar ilacını kullandım. Bunu zaten benim paketimin biri bitti. Nasıl kullanıyoruz? 1 litre suyun içine sadece 1 çay kaşığı koyuyoruz. Bakın 1 litre suyun içine sadece 1 çay kaşığı koyuyoruz. Onu da ne yapıyoruz? 15 günde zaten hasta olmayan kalanşolarınıza da eğer alırsanız hasta olmayan kalanşolarınıza da bunu yapabilirsiniz ki diğerlerine geçmesin. Ama şey yaparken, uygularken onu da sizlerle göstereyim. Mesela uyguluyoruz ya, şöyle yapraklarını komple yapmıyoruz. Özellikle şu uç kısımlarına, yani gelen yaprakların en uç kısımları, çiğdem kısımlarına, buralarına değdirmiyoruz. Şöyle arkadan sizlerin de kesinlikle böyle varsa bakın sevgili dostlar, şuradan şöyle dallarına püskürtmeyi yapıyorum. Buradan da şuradan da şu köklerini kontrol ediyoruz. Herhangi bir şekilde kökünde küf var mı diye ona bakıyorum. Bakın arkadaşlar, küfü gördünüz mü? Şuradaki küf. Evet, mantarın başlangıcı buradan geliyor. Bakın gördüğünüz gibi şu küfler var ya, şu siyahlıklar oradan kaynaklanıyor bu hastalığın sebebi. Bunu ne yapıyorum? Ben o zaman bu ilacı ilk etapta direkt köküne püskürtme yapıyorum. Şöyle köküne püskürtme yapıyorum. Toprağına da yapıyorum bu şekilde çevire çevire. Evet, toprağına da sağlı sollu yapıyorum. Ondan sonra böyle dallarına şu şekilde şöyle yapraklarının arasına yapıyorum. Şu an telefonu tuttuğum için evet arkadaşlar, bir elimden normalde tutup bir elimden sıkmam gerekiyor. Ama sizlere göstermek için bu şekilde yaptığımdan dolayı sizler iki elinizle bir elinizle şöyle çiçeğin şu kısmını tutun. Şöyle yaprakların altını kaldırın. Ona göre püskürtmesini yapın. Evet, buradan da ben şöyle aynı şekilde bu şöyle dallarına böyle gelecek şekilde bunu püskürtme yapıyorum. Tekrar toprağına.
Tekrar bu şekilde toprağına püskürtme yapıyorum. Sizler de aynı bu benim gösterdiğim uygulamayı yapın sevgili dostlar. Bunu kaç günden kaç güne verebilirsiniz bunu. Bakın böyle bir rengi oluyor. Ben 15 günde bir uyguluyorum. Diğer hasta olmayan kalanşolarıma da uyguluyorum. Ama bu kürü uyguladığınız zaman, yani bu ilacı, zirai ilacı uyguladığınız zaman toprağına da kesinlikle toprağına da püskürtme yapın ki şöyle toprağının kenarlarına herhangi bir şekilde hastalık var ise o hastalık da tamamen kaybolsun, ölsün. Aynı zamanda bu ilaç herhangi bir şekilde yapraklarına zarar vermiyor, dallarına zarar vermiyor. Çünkü ben bunu geçen yıl da kullandım. Hatta bir ondan önceki yılda kullandım. Herkesin ben gibi böyle çiçek sever dostlarımız var ise kesinlikle bu ilaçları evimizde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü insanlar nasıl hasta oluyor ise çiçekler de aynı şekilde hasta olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi garipcağızımın rengi nasıl sararmış. Kuzum, kıyamam sana bebeğim. İnşallah kurtaracağım seni. İnşallah bebeğim, çiçeklerini de göreceğiz senin üzerinde. Evet sevgili dostlar, kesinlikle ve de kesinlikle kalanşolarınıza dikkat ediniz. Ha şunu söyleyeyim. Aynı zamanda bunu kullandığınız zaman bu ilaç un biti olmasını da engelliyor. Bunu da üstüne basa basa söyleyeyim. Yani bir taşta iki kuş vurmuş oluyoruz bu çiçeklerimizi böyle korumak amacıyla. Fiyatınız ne kadar diye soracak olursanız arkadaşlar bilmiyorum. Ben çünkü bunları aldığımda geçen yıl almıştım. Paketini 50 liraya almıştım. Ama şimdi ne kadar bilmiyorum. Çok da öyle pahalı bir şey değil. Bir aldığınız zaman da onu aşağı yukarı 2 yıl veyahut da daha da uzun bir süre kullanabilirsiniz. Bu ilacı ben sadece mantar için kalanşolarda kullandım. Başka herhangi bir çiçeğimde kullanmadım. Başka çiçeklere kullanılır mı diye soracağınızı tahmin ettiğim için söylüyorum sevgili arkadaşlar. Sadece kalanşolarda kullandım. Diğer çiçeklerimde herhangi bir şekilde kullanmadım. Ama menekşelere kırmızı örümcek için olur mu bilmiyorum. Denemedim. Bir tanesinde deneyip sizlerle öyle paylaşırım. Çünkü dediğim gibi kendi de çiçeklerimin üzerinde deneme yapmadığım bir şeyi sizlerle kesinlikle paylaşamam. Hiçbirinizin vebalinize, günahınıza giremem sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidiyle Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.